Evet, 2 saat önce bir haber geldi. Kelime karanemut bir torbada oturuşta bir şey konuşuyorlardı. Önlerinde iki büyük kitap vardı. Bir kelime bir de karanemut'u. Karanemut kelime bir şeye diyordu ama tam orası pek sessiz adıra için orası pek anlamadım. Bir deep web'de baktım diye çıktım ama hiçbir şey anlamadım. Ve yasaklı siteye girmeyi arkadaşlar, ben sadece bir baktım çıktı. Hani kelime karanemut bir şey konuşuyorlardı ama örneğinde ne kitap vardı ne konuşuyorlardı hiç duyamadan çıktım. Yakında inşallah haber geldi videosu yaparım diye düşünüyorum ama büyük ihtimal haber gelmez. Çünkü topladığı başarıda kişi öte yaşıyordu. Yani kişi topladı. Ne demek ki kişi topladı? Ne konuşuyorlar, çok garip bir konu ya. Hemen kaydı açtım. Bir haber geldi bu sabah. Bu sabah haber geldi. Saat 9'a haber geldi bana. Direkt açayım dedim. Dediğim gibi bu sabah haber geldi saat 9'a. Şu an videosu çekmek fırsatı şu an buldum. Öyle. Acaba ne konuşuyor hiç bilmiyorum. Öyle de haber vereyim ama büyük bir ihtimal öğrenmem. Bilmiyorum. Öğrenemem büyük bir ihtimal. Neyse öyle haber vereyim. Bir dakika şunu kapayım hemen. Bu arada ama video ne istiyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben de bileyim. Hani yorum kısmına da ne istiyorsunuz? Ne yapayım? Zaten denek ve denenim videosu gelecek. O ayı başka ne istediğinizi yorum kısmına yazarsanız yorum kısmında okuyor olacağım ben de. Yoruma yazmayı unutmayın. Çok garip bir konu. Kelime karanemut. Karanemut adı kelime karanemut. Bakalım göreceğiz. Daha bakalım bir şey neye bekliyor. Öyle. Videoyu kapatıyorum. Öyle. Görüşürüz.